Eylemsizlik kuvvetinden bahsedelim. İvmeli hareket yapan araçların içerisindeki cisimlere etkiyen dolaylı kuvvettir. Şimdi bu araç giderken frene bassa, bu içerisindeki insanlar ne yapar? Öne doğru giderler. Peki ne oldu da öne doğru gittiler bunlar? Bir cismin hareket edebilmesi için biliyorsunuz ki kuvvet uygulanması lazım. Bunlara ne kuvvet uygulandı da öne doğru gittiler? Eylemsizlik kuvveti. Peki eylemsizlik kuvveti nasıl bulunur? Cismin kütlesi, mesela annenin kütlesine M anne, çocuğunkine de M çocuk diyelim. Araç da bu tarafa doğru giderken A ivmesiyle yavaşlasın. Anneye uygulanan eylemsizlik kuvveti FA eşittir M annenin kütlesi çarpı arabanın ivmesi olur. Çocuğa uygulanan öne doğru eylemsizlik kuvveti de yine çocuğun kütlesi çarpı arabanın ivmesi şeklinde bulunur. Burası çok önemlidir. Bir de şöyle düşünelim. Asansörün içerisinde bir tane çocuk olsun. Asansör yukarı doğru hızlanırsa bu çocuğun eylemsizliği sizce ne tarafa doğru olur? Zıt yönde olur. Ve değeri mesela asansörün ivmesi A ise çocuğun kütlesi M ise M çarpı A kadardır. Arkadaşlarım burada da bakın kamyonetimiz A ivmesiyle hareket ediyor. İp gerilmesi en fazla kök 5 bölü 2 mg kadar olabiliyor. Buna göre ivmenin en büyük değeri ne olabilir? Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Araç bu tarafa doğru gittiğine göre eylemsizlik zıt yönde olacak ve değeri m çarpı arabanın ivmesi kadar. Aşağı doğru da ağırlığımız var. Nedir bu ağırlığımız? Mg. İkisinin bileşkesi şu değer oluyor. Bu da ip gerilmesine eşittir. Evet, burası 37 ise bakın. Bununla bu birbirine paralel. Şurası 37 derece olur o zaman. Şuradan bir üçgen çıkartalım. Şurası 90, şurası 37. Bakın burası MG. Şurası bu ip gerilmesine eşit olacak. İp gerilmesi en fazla kök 5 bölü 2 MG kadar olabiliyor. Şurası da ne olacak? M çarpı A. Evet, buradan gerekli işlemleri yapalım şimdi. Bakın. MG'nin karesi artı MA'nın karesinin karekökü kök 5 bölü 2 MG'ye eşittir. Burada her iki tarafın karesini alırsak M kare parantezinde G kare artı A kare eşittir 5 bölü 4 M kare G kare. Bu M kareler birbirine götürür. Evet, burada şuraya yazarsak bakın G kare artı A kare eşittir 5 bölü 4 G kare. Buradan da A kare eşittir 5 bölü 4 G kare eksi G kare. Buradan da 1 bölü 4 G kare eşittir A kare. O zaman A kare buradan, daha doğrusu A eşittir G bölü 2 çıkacaktır. Güzel arkadaşlarım, ivmeli hareket yapan asansörlerde cisimler üzerine etkiyen kuvvetlere bakacağız. Asansör kabinin içerisinde bu ince, zarif arkadaşımız bir baskülün üzerine çıkmış ve kendini tartmak istiyor. Tabii şu anda asansör duruyor. Asansör durduğu için baskülün gösterdiği değer MG'ye eşit olur. Şimdi asansör yukarı doğru A ivmesiyle hızlanıyor. Şimdi baskülün gösterdiği değere bakıyor. Kendisini kendi ağırlığından daha fazla gösteriyor. Sebebi ne olabilir? Bakın. Şimdi bir asansörün içerisindesiniz. Asansör birdenbire yukarı doğru hızlanmaya başlıyor. Ve hızlanarak yukarı doğru çıkıyor. Sizin hareketiniz ne olur? Ne tarafa doğru olur? Aşağı doğru böyle bir çökersiniz değil mi? O yüzden eylemsizliğimiz aşağı doğru M çarpı A kadar olur. Bu baskülün gösterdiği değere F dersek F eşittir bu sefer M çarpı A artı M çarpı G olur. Şimdi de aşağı doğru A ivmesiyle hızlandığını düşünelim. Bunu da şöyle diyelim. 8. kattasınız. Bir anda asansör aşağı doğru hızlanmaya başladı. Ne yaparsınız? Hareketiniz ne olur? Vallahi sizi bilmem ama ben bildiğim tüm duaları etmeye başlardım herhalde. Tabii şaka bir tarafa. Ağırlığımız ne tarafa? Her zaman olduğu gibi aşağı. Siz aşağı doğru hızlanırsa asansör, sizin eylemsizliğiniz ne tarafa doğru olur? Yukarı doğru olur. M çarpı yine A kadar. Bu sefer baskülün gösterdiği değer F eşittir. Eğer MA MG'den daha büyükse baskülün gösterdiği değer 0 olur. Ama MG daha büyükse o yüzden baskülün gösterdiği değer MG eksi MA olur. Evet, şimdi de asansörün yukarı doğru A ivmesiyle Yavaşladığını varsayalım. Evet, burada yine ağırlık aşağı doğru. Şimdi bu şu anlama geliyor. Arabayla giderken frene basıyorsunuz. Ne tarafa doğru hareket edersiniz? İleri. Bu da aynı şekilde. Asansör yavaşlaması demek frene basması demek. Frene basıyorsa buna etkiyen eylemsizlik kuvveti yukarı doğru olur. Evet, yine baskülün gösterdiği değeri F dersek burada F değerimiz eşittir. Yine MG'nin büyük olduğunu kabul edersek MG eksi MA'dır. Eğer MA'nın büyük olduğunu kabul edersek bu sefer baskülün gösterdiği değer 0 çıkar. Evet, burada da aşağı doğru giderken yavaşladığını düşünelim. Yani aşağı doğru giderken frene basıyor. Bir kere ağırlığımız yine aşağı doğru. Aşağı doğru giderken frene basarsa eylemsizlik kuvvetimiz ne taraf olur yine? Aşağı doğru olur. Basküle F dersek gösterdiği değeri F o zaman M çarpı A artı M çarpı G olacaktır. Sanırım anlaşıldı arkadaşlar. Örnek, M kütleli bir öğrenci asansör içerisindeki baskül üzerindeyken asansör G bölü 4 ivmesi ile yukarı yönde harekete geçiyor. Öğrencinin baskülden okuduğu görünür ağırlık nedir? Arkadaşlar, eylemsizlik ne tarafa doğru olur? Bu yukarı doğru fırlarsa asansör, çocuğun eylemsizliği aşağı doğru olur ve M çarpı ivmemiz kadar G bölü 4 kadar olur. Bir de çocuğun kendi ağırlığı var. Bu da nedir? M G'dir. O halde baskül bu ikisinin toplamını ölçeceği için basküle F dersek F eşittir mg bölü 4 artı mg. Bu da 5mg bölü 4 olur. Arkadaşlar şimdi de bakın aşağıdaki cismin zeminle arasında sürtünme yok. Yukarıdaki ile aşağıdakinin arasında 0K 0,5 olan bir sürtünme var. Yukarıdaki 2, aşağıdaki 3, 20 ile çekiyoruz. Şimdi burada şöyle bir soru soralım. Yukarıdakinin ivmesi A1 nedir? Aşağıdakinin ivmesi A2 nedir diyelim. Şimdi arkadaşlar bunun buna uyguladığı sürtünme kuvveti, yani üsttekinin alttakine uyguladığı sürtünme kuvvetinin değeri nedir? Nasıl bulacağız? K çarpı M çarpı G'den. Peki burası ne yapıyor? 10 Newton yapıyor. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki yukarıdakini 10 Newton'luk kuvvetle çekiyor demektir bu.
O halde yukarıdakine etki eden kuvvet sadece 10 Newton olduğu için 10 eşittir F eşittir MA'dan 2 çarpı A1. Buradan A1 eşittir 5 metre bölü saniye kare olur. Şimdi aşağıdakini bulalım. Bakın aşağıdakini şöyle çıkartalım. Buradan 20 Newton'la çekiyoruz. Zeminle kendisi arasında sürtünme olmadığı için zıt yönde herhangi bir kuvvet yok. Ama yukarıdaki aşağıdakine bir sürtünme uyguluyor. Yani yukarıdaki aşağıdakinin hareketini engelliyor bu tarafa doğru. Peki ne kadarlık bir kuvvetle engelliyor? 10 Newton'luk bir kuvvetle engelliyor. Kütlemiz de 3. Bakın bunun ivmesi o zaman net kuvvet üzerine etkilenen 20 eksi 10 eşittir 3 çarpı A2. Buradan da 10 bölü 3'tür A2 değer. Şöyle sorabilirdik. Yukarıdakinin aşağıdakinin üzerinden düşmemesi için ivmenin ne olması gerekir? Yukarıdakinin ivmesinin ne olması gerekir diye bir soru sorsaydık. Bu sefer de şöyle yapacaktınız. Şimdi yukarıdakinin aşağıdakinin üzerinden düşmemesi için bunların ikisinin ivmesinin eşit olması lazım. Yani bu birim zamanda A kadar hızlanıyorsa bu da birim zamanda A kadar hızlanmalıdır. Eğer ivmeler birbirinden farklı olursa mesela aşağıdakinin ivmesi 1 olsun, yukarıdakinin ivmesi 2 olsun. Bu ne demektir? Saniyede 2 metre bölü saniye hızla çıkıyor. Bu da 1 metre bölü saniye hızla çıkıyor. O zaman yukarıdaki aşağıdakinden daha hızlı gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman bu üstteki alttakinin üstünden düşer. Veya aşağıdaki 2 olsa yukarıdaki 1 olsa. Bu sefer de aşağıdaki yukarıdakinden daha hızlı gideceğinden yine yukarıdaki düşecek. O yüzden bunların her ikisinin de ivmelerinin eşit olması gerekir. Net kuvvetimiz 20 eşittir toplam kütle 5 çarpı sistemin ivmesi. A eşittir 4 metre bölü saniye kare olmalıdır ki M1 M2'nin üzerinden düşmesin. 10 Newton'luk bir kuvvetle yukarıdakini çekelim bu sefer de. Cisimler arasındaki sürtünme katsayısı 0,1 olsun. Zeminde sürtünme yok. Ne soralım? Burada yukarıdakinin ve aşağıdakilerin ivmelerini bulalım. Şimdi arkadaşlar önce şunu yapmalıyız. Yukarıdaki ile aşağıdaki arasındaki normal sürtünme kuvveti nedir onu bulacağız. Şöyle çıkartalım. Diyelim ki K çarpı yani 0,1 çarpı M çarpı G. M'i hep yukarıdakini yazıyoruz. Burası 2 Newton yapıyor. Peki. Şimdi yukarıdakinin üzerine etki eden kuvvetlere bakar mısınız? Bakın şu tarafa doğru bir 10 Newton çekiyor. Zıt yönde de bir 2 Newton çekiyor. Net kuvvet ne burada? 8 eşittir. Kütlemiz 2.
Çarpı A1 diyelim buna. A1 buradan ne gelir? 4 metre bölü saniye kare. Şimdi aşağıdakine bakalım. Aşağıdakine sadece yukarıdakinin sürtünme kuvveti etki ediyor. Bakın aşağıdakini çıkarttım. 3 kilogram. Yukarıdaki aşağıdakini sürtünme kuvvetiyle itiyor. Yani 2 Newton'la. O zaman aşağıdakini etki eden kuvvet 2. Toplam kütle 3 çarpı A2'den A2 buradan 2 bölü 3 gelir. Bakın 3 yıldız bir bilgi veriyorum. Aşağıdakinin ivmesi yukarıdakinden kesinlikle büyük olamaz. Zaten büyük olmazsa saçma olur. Düşünsenize aşağıdaki yukarıdakinden daha hızlı gidecek. Ama siz yukarıdakine kuvvet uyguluyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. O yüzden aşağıdaki yukarıdakinden büyük olamaz ivmesi. Eğer çıkarsa, yani aşağıdaki yukarıdakinden daha büyük çıkarsa, bakın şu örnekte olduğu gibi. Bakın bu örnekte sürtünme 0,4 çarpı 20'den 8 Newton. Yukarıdakine bakın. Yukarıdakini çıkartalım şöyle. 10 Newton bu tarafa, zıt yönde de 8 var. Kütlemizde 2. Net kuvvet 2 çarpı 2A1 dersek A1 eşittir 1 metre bölü saniye kare çıkar. Şimdi aşağıdakine bakalım. Yukarıdakinin aşağıdakine uyguladığı sürtünme kuvveti aşağıdakini hareket ettirir. Yani bu 8 Newton'luk kuvvetle aşağıdaki hareket ediyor. Zeminde sürtünme yok. Kütlemizde 3. Şimdi arkadaşlar 8 eşittir 3 çarpı A2. Buradan da A2 eşittir 2 nokta küsür bir değer çıkıyor. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Aşağıdaki yukarıdakinden fazla çıktı ivmesi. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bu durumda şunu yapacaksınız. Net kuvveti 10 olarak alacaksınız. Eşittir deyip 3 artı 2'den 5 çarpı A, A eşittir 2 metre bölü saniye kare dedik. Bu ne demek? Sistemin ivmesi demek. Sistemin ivmesi her birinin ivmesine eşit olur. Yani bu durumdayken şunları iptal edip diyorsunuz ki A1 eşittir A2, o da eşittir 2 metre bölü saniye kare.